Merhabalar, iyi günler. Bugün size R F kumandasını tanıtacağım ve alıcıya nasıl kopyalanır onları anlatacağım. İlk başta kumandamızı resetleyeceğiz. bir ile iki aynı anda basıyoruz. Sonrasında ikiye üç kere basıyoruz. Kumandamız resetlendi. Sonrasında iki kumandayı kopyalamak için birbirine aynı anda bir ile A'ya basıyoruz. Sonrasında iki ile B'ye, üç ile C'ye, dört ile D'ye. Sonrasında burada R F alıcı modülü, modülümüz var. Bunu resetleyeceğiz. sekiz kere basacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonrasında tekrar bir kere basacağız buna. Ve kumandamızı okutuyoruz. Tekrardan resetliyoruz. Şimdi basılı tutuyoruz ve oluyor. Sonrasında röleye geçeceğiz. İlk başta ama bunu resetlememiz lazım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve devremiz resetlendi. Sonrasında röle devremize geçiyoruz. Burada iki kısım yapacağız. İlk başta rölemizi resetleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diyoruz. Tekrardan basacağız. Sonrasında kumandamızı okutuyoruz. Yandı. Gördüğünüz gibi. Bunu istediğimiz gibi yakıp söndürebiliriz böyle. Sonrasında tekrar iki kere basıp ikinci kumandamızı tanıtacağız. Bunda da istediğimiz zaman kapatıp istediğimiz zaman açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Devremiz böyledir. İlk başta da resetleyeceğiz bunu. Sonra da işimiz bittiğinde de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Devremiz resetlendi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.